Kovalar ve yükselen burcu kovalar. Bugün 10 Temmuz bir Oğlak Dolunay'ı deneyimliyoruz. Satürnyen bir etki neden önemli? Bu Oğlak nedir? Çalışmadır, disiplindir. Bizim için bu hayat sahnelerinde planlı, programlı ve disiplinli çalışma sahalarıdır. Ve Satürn etkisi olduğu için de iş biraz ciddi. Şimdi tabii ki hem Satürn hem Neptün Koç yolculuğunda devam ediyor. Önemli ve değişimin de uzun yıllara yayılacağı bir sürece adım atıyoruz. Neden? Uranüs de İkizler Burcu'na geçti ve 7 yıl orada. Birçok değişim, birçok olay, ikizlerdeki bu tema nedir? İletişime dair, bilime, teknolojiye, her türlü alanlarda artık bunu biz zaten deneyimlemedik bu jenerasyon ve uzun yıllar bu etkiler hayatımıza gelecek ve Uranüsyen etkide ani değişimleri tüm burçlara, hepimize kendi natal haritanızdaki sahalara yansıtacaktır. Şimdi tabii ki hem Neptün'ün hem Satürn'ün Koç yolculuğunda retro hareketinde. Oğlak da Satürnyen bir dolunay olduğu için. Şimdi Neptün neydi? Bizim hayallerimiz, vizyonlarımız, bu noktalarda hayal kurdun ama şu an hayalinin neresindesin? Hayale dair ne tür bir çalışmalar yaptın? Retro bu tamamlanması gereken alanları, sahaları hayatımıza getirecek ve öne çıkaracak. Şu an bizimle ilgili hangi alanlar kova burçlarının önünde ise Neptün retro. Nerede hayalin yarım kaldı? Nerede yarım kalmıştık? Nerede tamamlanması gereken sahalar var? İşte diyor ki Oğlak, Satürn Oğlak ciddiyetinde çalış ve disipline ol. Değişik bir Temmuz ayı etkilerine değindim. Şimdi Mars Aslan'da sizin tabii ki 7. ev, ortak ilişkiler, birçok ortaklık ilişkileri, evlilikler, Kova'da işte benim evliliğim, benim özgürlüğüm, birçok noktalardan birçok evlilik dönüşüm geçirmiş olabilir, evlilikler bitmiş olabilir ya da yeni işbirlikleri Kova daha geniş çerçeveden baktığı için daha biz bakış açısında yol alan kovalar için daha kendilerine eşlik edecek işbirlikleri ve ortaklıklarla yol almış olabilir kovalar. Burada Mars bu alanınızda mücadele edeceğiniz alanlarla ilgili Aslan çünkü teması hem Mars, Koç, Ateş ve Aslan da yoğun ateş enerjisinde yoğun yorucu bir süreçlerden kovalar geçmiş olabilir. Bu evliliklerinde olabilir, bu işbirliklerinde, iş ortaklıklarında olabilir.
Buradan geçen Mars artık Başak Burcu'nda daha titiz, daha disiplinli yol almayla ilgili plan ve programları çizecektir. Şimdi tabii ki ikizler teması da Uranüs'le beraber var ve Merkür. Merkür de bu süreçte 17 Temmuz'a kadar ileri harekette. Tabii ki Merkür retro olan haritalara yarar, bonuslu şekilde ilerleyebilir ama fakat natal haritasında Merkür retro olmayanlar için 17 Temmuz durağan pozisyonunda olacak. Belki sistemsel böyle güzel o gün durağan pozisyonda belki kırdığınız birisi varsa gönül alma, iletişime dair küçük bir evrene bir mesaj bırakma ya da sokak hayvanları için su ya da bu sıcak günlerde onlarla ilgili bir takım hayırlar yapmak Merkür'ün o durağan pozisyonlarında Merkür'le ilgili hayatınızla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler evresinde bir sisteme bir olumlu etki yaratacaktır. Ondan sonrasında Merkür Retro'ya girecek ve uzunca bir süre 12 Ağustos'a kadar Merkür Retro'da kalacak. Bu 17 Temmuz'a kadar hayatınızla ilgili bu Oğlak Dolunay'ında planlamanızı gereken noktaları gözden geçirmek, plan programınızı yapmak, başlatabileceğiniz aşamalarda başlatmak ve Merkür Retro'ya girmeden bu konularla ilgili adımlar atmak, en azından Merkür Retro'dayken tamlanma ve tamamlanma enerjisini devreye geçirmekte fayda var. Sizin de Merkür Aslan yolculuğu yine evlilikler ve işbirlikleri, ortak çalışmalarla ilgili alanınızı etkileyecek. Merkür Aslan'da biraz daha benim istediğim, benim kararlarım, Aslan temasıyla ifadeler sertleşebilir. O noktaları farkındalıkla aşabilmekte fayda var. Bu Satürn'ün yolculuğu, Koç yolculuğu devam edecek. Tek bir Satürn Koç ve Neptün Koç, ben, benim hayatım ve kendinizle ilgili sahalarda adımlar atacaksınız. Bu da 1 Eylül'e balığa dönene kadar bu enerji aktif olacak. Bu ikizler teması önemli. Çünkü ikizler Orion'dur. Yani ikizlerdeki sabit yıldızlar önemlidir. Çünkü Orion o bir ilahi sistemden, Tanrı'dan gelen bir mesaj. Yani ikizler arkadaşı olanlar, ikizler partneri olanlar, ikizler ortakları olanlar belki o sistemsel ilahi ya da tüm oluşumlara dair onların fikirlerini önemsemekte fayda var ve gerçekten çok önemli bu İkizler Burcu'nun sabit yıldız etkisi. Şimdi Venüs'ün de İkizler Burcu yolculuğu devam ediyor. İkizlerdeki bu etki özellikle Venüs'ün yolculuğunda 12-15 Temmuz'da Aldebaran etkisi var. Ve o dört büyük meleğin gözcü etkisi Venüs nedir? Sevgi ilişkileridir, güvenlik alanlarımızdır, yatırımlardır. Hangi alanlarsa eş, sevgili, çocuk, arkadaşlık, yatırım sahaları, burada Aldebaran dürüstlük bekler. Ve sınavları dürüstlükle gelir. Sınavları dürüstlükle yol alamayanların ödülü olduğu gibi cezalandırma sistemi de vardır. Bu 12-15'te sevgi ilişkilerine dair alanlardaki adımlarınıza dikkat etmek ve ilahi sistemin kapısında en doğru Jüpiter'in ahlak kuralları ve Satürn'ün yazılı kurallarına uygun hareketler, adımlar atmak önemli. Önemli bir dolunay. Zaten Temmuz'u bitirip Aslan yeni ayıyla Temmuz'u bitireceğiz. Artık hedefleri çizdiğimiz, belirlediğimiz bu yöndeki de çalışmaları yapıp Aslan kendimizi gösterdiğimiz sahalarla, sahnelerle Ağustos 8 enerjisine adım atacağız. Önemli çünkü sizin de bu kova tabii ki birinci evinize Plüto yerleşmiş. Zaten Plüto tüm bakış açınız, tüm sahaları değiştirecektir. Yani kovaların geçmiş 5 yıldaki gibi değil kova. Geçen seneki gibi de değil. Değişen bir enerji söz konusu. Bu zaten Plüto çürüyen noktaları yıkar. Yani siz kariyer alanında başka noktada olacaksınızdır ama orayı yıkıp sizi başka alanlara sevk edebilir kova, Plüto. Bu ekranım kapandı. Tabii şimdi bu dolunayda sizin doğal olarak 12. evinize, 12. ev balığın evidir, karmanın evidir. Burada duygusal olarak 12. eve çekilebilirsiniz ama Plüto kovada olduğu için duygusal o noktalarda değişmesi gereken karmik etkileri de çözümleyerek yol alabileceğiniz bir süreç. Neden? Bu dolunayda ayın özellikle Mars'ta açısı eylemlerinizi destekliyor. Duygusal olarak, karmik olarak bilinç altında biriken o şifalanması gereken noktaları şifalandırarak bu noktalarla beraber Mars burada eyleme geçtiğiniz noktalarda gerçekten üçgen bir açı söz konusu. Kalıcı eylemlerin karşılığında ödüllerinizi size verecek. Bir yandan da Yengeç ve Güneş sizin 6. evde günlük yaşamda kendinizi gösterirken ki Jüpiter bu alanda sorumluluklarınızı da büyütebilir ama verdiğiniz bu emek karşılığında kazançlarınızı da büyütebilir. Bu noktadan hem Güney Ay düğümü hem de Kuzey Ay düğümüne açısı olumlu. Özellikle Kuzey Ay düğümüne yarattığı bu üçgen açı gelecek yolunda attığınız adımlarda oğlak ciddiyetinde disiplinli çalışıldığı zaman emek verildiğinde Plüton'un sizi değiştirdiği işte evliliğiniz olabilir, iş ortaklarınız olabilir, Burada zaten 4. eve yerleşen Venüs ikizler ve Uranüs ikizler yerleşim alanlarınızı da değiştirebilir. Ani artık bir yerden gitmeniz gerekiyorsa Uranüsyen etkiyle yaşam alanlarını değiştirebilir. Bu Uranüsyen etkiyle beraber Kuzey Ay düğümü yönünde atılan adımlar gerçekten kalıcı, olumlu, uzun yıllara yayılacak işbirliklerini, yeni anlaşmaları, yeni yerleşim alanlarını, bu 5. eviyle çocuklarınızla ilgili de alanlarda bir genişleme yaşayabilirsiniz. Jüpiter burada ev, çocuk, bu konularla ilgili sahaları da tetikleyebilir. Zaten Venüs'ün ikizler yolculuğu da tamamen ev ve ev konularıyla ilgili bir yatırımlar söz konusu olabilir. Ani bir hava etkisiyle belki çocuğunuz için ya da kendiniz için Uranüsyen etki tabii ki kendi hayatlarınıza özgüdür. Bir takım değişiklikler. Zaten kovaların daha önceki yorumlarında da söylemiştim. Birçok kova değil il ülke değiştirdi. Orada kalacağını düşünürken başka bir noktaya geldi. Ve şimdi yine Uranüsyen etki yuva ve yerleşim alanlarını değiştirebilir. Tabii ki bu haritalara özgü, natal haritalara özgü bir oluşum. Bir yandan da bu çocuklarınızla ilgili olumlu haberler, çocuklarınızla ilgili eğitimler, bekar olan kovalar için yeni flörtler, yeni aşklar ve bunlarla ilgili de evlilik kararı. Yani yeni bir aşkla beraber yeni bir yer, yeni bir aşkla beraber yeni yerleşim alanları, Uranüsyen bir aşk, ani beliren aşklar da kovaların gündemine yerleşebilir. Güzel, olumlu bir dolunay. Bilincinizi ve bilinçaltınızı temizleyip bu noktalardaki çalışmalar, işte kendinize uygun meditasyon çalışmaları, ruhsal çalışmalar çok iyi gelecektir. Planlı programlı zaten günlük yaşamın içinde görevlerin, sorumluluklarınız arttı ve her burç olduğu için kovanın da bugünlük yaşamın içinde sahada o bilgiyi taşıyan özelliğiyle var olması önemli. Bakalım bir kart çekelim. Tam dolunayda çok çekmiyorum ama bugün enerji çok iyi geldi. Birçok nokta bitecek kovalar için. Plüto değiştiriyor zaten. Siz değişmeseniz de değişiyorsunuz. Çok biraz bu 12. evdeki işte bu dolunay etkisi çok takıntılara gitmeden şifalanmanız yönünde olumlu açılımlar verirken ki bu Plüton'un etkisi Olumlu kalıcı güzellikleri de getirecektir. Çok kasmadan akışta, akışta kalabilmek çok önemli. Daha önceki Temmuz genel yorumunda da söyledim. 7 enerjisi Temmuz akışta kalmak ve her hafta balıkla başlayan bir gün doğumu, yani akışta kalarak çok direnmeden gelen her türlü karmik açılımı zaten bu dolunayla beraber disiplin bir şekilde çözebilirsiniz. Evet, birçok kova tamlanma, günlük yaşamın içinde çocuklarıyla ilgili, evlilikleriyle ilgili, evlerle ilgili birçok oluşum Jüpiter'in yengeç yolculuğunda, Venüs'ün, Uranüs'ün ikizler yolculuğunda bu dolunayla beraber tamlanma enerjisini tüm karmik oluşumlar, hangi alanlar varsa size dair şu an dolunay enerjisiyle tamamlayıp temizlemeniz mümkün. Şifa olsun, güzelliklerle gelsin.